Söz konusu öğrenmek olunca hepimizin durumla başa çıkma yolu farklıdır. A eksi mi? Yok bir de F olsaydı. Ah, neden benim başıma böyle şeyler geliyor? Cidden mi? Bir saatlik çalışma işe yaramış. Bebeğim, şimdi zeki falan mı oldun? Sen hangi tip öğrencisin? Uyanık kalmak kolay değildir ama bazı öğrenciler için bu imkansızdır. Hey uyan, tahtaya kalkma sırası sende. Of ya, şu coğrafya niye hep uykumu getiriyor? Tamam, merak etme, tam olarak uyandım. Ya da tam değil. Oh, neredeyse uyuyakalıyordum. Şöyle yaslanacak bir yastığım olsaydı. Oh evet, tam böyle. Sofia, üstüme tükürüklerin akmasını istemiyorum canım, sakıncası yoksa. Ay pardon. Özetlersek sadece İspanya. Sofia, bu kız nereye kayboldu? Ha, nereye gitti? Aa, üzgünüm hocam, nereye gittiği hakkında hiçbir fikrim yok. Bilmiyorlar ki Sofia uyuklamayı başka bir boyuta taşıdı. Bambaşka bir boyuta. Nina kütük gibi uyumuş ha? Her güzel şeyin bir sonu vardır. Peki buna kim sevinir? Aklımda ne vardı? Tabii ya, takımla buluşacaktım. Müthiş bir gün başlasın. Şuraya çabucak bir uğrayayım. Saçlarımın kesintisiz güzel olduğu 10. gün başlıyor. Bu benim şarkım. Güzel bir telefon ziline kim dayanabilir ki? Bastır bizim takımı. Ani tezahürat yapmaya karşı koyamam. Şimdi işime döneyim. Bu masa iyi. Bu zil mi? Hazır. Tamam. Hadi. Of, bu ikisi de hep gösteri yapar. Woohoo! Aklın güzel bir kızdayken derse odaklanmak tabii ki zordur. Sana bakıyoruz Vicky. Ama yeni filizlenen bir aşkın ortasında kaldıysan işine odaklanman iyice imkansızlaşır. Şunu Vicky'ye verir misin? Sana mesaj var Vicky. Ay, gözlerim çok güzelmiş diyor. Bu pusulayı sonsuza kadar saklayacağım. Bu öpücük sana tatlı şey. Berbat. Bayıcı bir cilveleşmenin arasında kalmaktan beteri yoktur. Pekala, benimle yer değiştirecek kişiye 50 lira vereceğim. Ay, şimdi kusacağım. Sunuma ilk kim çıkacak? Oho, ben hazırım.
Bunu daha önce görmemiştim. Devam et Claire, dinliyorum. Pekala, şimdi Vahşi Batı'ya seyahat edelim. Yuhuu! Ha. Kovboy dansını sevenler. Daha önce hiç kimse at görmedi mi? Bunların saman balyaları olduğunu hayal edin. Sonra dev bir kertenkele geliyor ve sonsuza kadar mutlu olduk. Evet, yakaladım. Ya ya ya, şa şa şa. Gördüğüm en tuhaf sunum. Kesin ağlayacak. Bu kız deli filan mı? O kostümü nereden bulmuş ki? Vii! Anladınız mı? Kısacası kuşların ve arıların hikayesi budur. Tada! Claire, bu ilginçti. Bu yüzden sana A veriyorum. Ah, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ve benim sunumumda da evet, işte en son TikTok dansı. Oh, çok eğlenceli. Bütün hareketleri ben buldum. Sonuna kadar yapmana gerek yok, yeterince gördüm. Bu ayı hak ettim Melanie. Aa, teşekkürler. Bir saniye lütfen. Ben de bir şey eklemek istiyorum. Ha, şaka mı bu? Müthiş. Başardık kanka. Ha. Vay canına. Bu da kimin koruması? Bize mi bakıyor? Metal dedektörü çıksın. Dikkat edin çocuklar. Yanınızda silah yok değil mi? Ya sen güzel bayan? Güzel. Bu sistemler denetlendi. İçeri girebilirsiniz küçük hanım. Bu kız kendini ne sanıyor? Aa, bu Nina ya. Böyle bir giriş yapmasının bir açıklaması var mı? Burası senin için fazla mı soğuk fındık? Siz neye bakıyorsunuz öyle? Bu sıra kabul edilemez. Bu nedenle çok daha rahat bir şey getirdik. Keşke biraz daha hafif olsaydı. Böyle çok daha iyi, teşekkürler. Bu koltuk harika. Bu gerçek olabilir mi? Bir şeyler öğrenecek miyiz? Hey öğretmen. Pardon. <laughs> Bana ihtiyacınız olursa burada olacağım küçük hanım.
Okulu seviyor musun sen? Pekala, kitaplarımı aldım ve artık derse hazırım. Olamaz, geç kalacağım. Çekil yolumdan, ders başlamak üzere. Aa, işte tam da aradığım şey. Elveda kaykayım. Başardım. Şimdi kaykayı sahibine göndermeliyim. Ne haber kaykay, hoş geldin. Hah, bu komikmiş. Kimse güldüğümü görmedi değil mi? Olamaz, başka bir engel mi? Derse geç kalamam. Ne? Bu kız örümcek adam falan mı? Ah, sonunda başardım. Olamaz, ayakkabısının bağcıkları çözülmüş. Ama ya ders ne olacak? Çözülmüş bir bağcığı asla görmezden gelemem. Çok tehlikeli. Merak etme, neredeyse bitti. İşte bitti. Artık takılıp düşmezsin. Ah, lütfen geç kaldığım için beni affedin. Söz veriyorum bir daha asla olmayacak. Ah, lütfen acıyın bana. Ah, geç kalmadın ki. Ah, tamam o zaman. Ah, derse vaktinde gelebildiğim için çok mutluyum. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz. Sonra görüşürüz. Derse geç kaldın. Ne olmuş? Geç yerine. Keşke hiç derse gitmek zorunda olmasam. Sonunda, hadi ben kaçtım. Cidden mi? İnsanların yapacak başka işi yok mu? Ben ezik değilim. Aslında ben bir dahiyim. Bunların hepsini kendim çözdüm. Çok teşekkür ederim. Bugün herkesin canına okurum. Beynin varken kimin arkadaşa ihtiyacı olur ki? Aç mısın Lili? Ev yapımı sushi ister misin? Güzel bir hanım için güzel çikolatalar. Burada kaç tane vardır acaba? Selam ufaklık. Bir bakalım. Bir hediye için daha yer var mı acaba? Gir şuraya. Ekstra ışıltının kimseye zararı olmaz. Ah, kendimi seviyorum.